Merhaba, bugün en favori oyunlarımdan biriyle karşınızdayım. Ayrıca facecam'im de var. Neden ben de bilmiyorum. Genelde amaçsız şekilde facecam koyuyorum yani. Uzun süredir de çoğu videomda facecam yoktu. Hadi bir geri dönüş yapayım dedim. Şimdi e, hikayeyle alakam olmayacak bu <laughs> pardon bu videoda. Bu oyunda kendi kafanıza göre görevler yapabiliyorsunuz. Herhangi bir haritada olabiliyor. İçine istediğiniz kadar adam koyabiliyorsunuz falan filan. Daha doğrusu izin verdiği kadar adam koyabiliyorsunuz. Ben de bu oyundaki arka planda gördüğünüz harita sanırım en zor haritalardan biri. Ve içinde olabildiğince düşman var, olabildiğince e, normal e, rehin almış insanlar var. Geçmesi bayağı zor. Kendime nefes alabilmem için bir şey verdim. O da e, karşıdaki adamlarımın silah kullanma yetenekleri çok daha düşük olacak. Hani direkt bana headshot atamayacaklar. Şu an beni görmüyor. Ve öyle de kalmasını istiyorum. Buradan girmek istemiyorum çünkü. Kapıyı açma sakın. <laughs> Ayak sesleri duyuluyor bak. Acaba siz duyabiliyor musunuz beni ya da çok mu az geliyor ses oyunu hiç bilmiyorum. Umarım normal geliyordur çünkü aynı şeyi bir daha yapmak istemiyorum. Çok sinir olurum var ya. Ateş edince öğreneceğim zaten ne kadar ses geliyorsa bir göreceğiz. Çünkü headset'ten gelin bakayım ben de.
Element. Fall in and stay close. I'll take point.
Sesi bayağı kısım ama hala kulaklarımda uğulduyor yani. Buradan girecektim de vazgeçtim, hadi önden girelim direkt. Bugün de, daha doğrusu bugün değil, daha önceden ha bu oyunu sileyim zaten oynamam falan diyordum. İyi ki silmemişim. Ee, çünkü silseydim bugün hiçbir şey yapamayacaktım. Nedenine geleceğim ama önce şuraya bir gaz atıp girelim.
Gas it. Go when ready.
Genelde burada adam oluyor ve zaten maksimum adam yaptığım için her odada adam olacak büyük ihtimalle.
I'm on it, boss.
Boş oda çıkarsa şaşırırım yani.
Everybody put your hands in the air.
Yep.
Move it, guys. Now. Police, get down now.
Bakalım, bakalım.
I got a suspect. I see the clear. Police, get down now. Put your hands up and get down.
Bırak silahı, bırak silahı.
Clear.
I ain't dying for this shit.
Bunu düşünüyorum, iyi seçim.
Suspect compliant.
Bakın adamlarda çifter çifter silahlar var.
Stay quiet, you.
Benim yanımdaki yapay zeka çok gerizekalı. Hani adam silahı bırak diyor, adam böyleyken yavaş yavaş nişan almaya başlıyor benim adama doğru.
Stay down.
Ateş ediyor ve öldürüyor benim adamı. Hani benim adam da orada mal mal bakıyor.
She's being stupid.
İnin aşağı. İn aşağıya. Ha bu arada
Hurry!
Civilian has
Reyneleri vurabiliyorum.
Civilian down. Still breathing.
Reyneleri vurabiliyorum.
T O C, this is entry team.
Hiç umurumda değil. Bazıları böyle artistlik yapıyor.
Civilian down, looks D O A.
Sinirimi bozuyor, vuruyorum ben de onları.
Roger. We'll come in when it's clear.
Tie him down. Copy, boss.
Neyse, fırtına falan var. Çok ağır bir şey değil de yani.
Stay down.
Entry team to T O C.
Onun yüzünden uuu,
Suspect in custody, ready for pickup.
He won't comply.
Roger that.
e, telefon hattı kesildi. Bu yüzden de internet var ama
Standing by for further reports.
This is my building.
kullanamıyorum. Çok sinir bir şey. Ve kullanamadığım için de oyunlarımın SWAT dört hariç bütün oyunlarım şeyde, Steam'de, onu da açamıyorum.
Behind me.
Offline moda da giremiyorum nedense. Çok sinir bir durum. Hani SWAT dört olmasa cidden P C şu an kullanır.
At your back, sir.
Hiçbir halt yapamayacaktım.
Hands in the air! Get down!
İn aşağı bakayım.
I was afraid you'd never get here.
Contact has complied.
Make him secure.
Buraya hiç gelmezsin diye düşünüyordum.
Check. On it.
I got you. Calm down. I got you.
Ya ben e, emin olamıyorum. Bir saniye oyunun ses seviyesine bakmam lazım.
Civilian restrained.
Ses seviyesi tam istediğim gibi. Çok az daha beş derece daha
Fall in.
In position.
kıstım ne olur ne olmaz diye. Ama cidden bayağı iyi ayarlamışım yani. Normalde ya, çünkü çok fazla oluyordu ya da çok az oluyordu. Hiçbir şey duyamıyordunuz. Şimdi hem beni hem oyunu duyabiliyorsunuz. Genelde hep öyle yapmaya çalışıyorum. Her neyse.
Suspect spotted.
Police! Hands up!
Bravo, bu sefer iyi iş çıkardı. Normalde mama bakıyorlar ve vuruluyorlar abi. Çok sinir oluyorum var ya. Evet, sonunda artık hasta olmadığım bir video çekmek çok güzel yani.
Suspect
yirmi yıllık sürdü ya hastalık. Hiç bitmeyecek sandım. Orada adam mı gördünüz? Nereden çıktı? Gerçi kadın sesi vardı da. Neyse, beni takip edin.
Fall in. On the ground now! Stay with me. I'm on point.
Gelsene lan.
Got it. Falling in.
Yanımdaki yapay zeka bazen çok geri zekalı olabiliyor harbiden.
With you. We
He's taking off.
O!
have a runner.
Bak adam koşuyor. Ayağına sık, aşağı inmesi söyle. Bu kadar basit. Var ya. Bu oyunu hep diyorum beşincisini yapsalar muhteşem olur falan. Tek yapmaları gereken şey. Hani o kadar da zor olmaz çünkü şey. Şu kapıyı açayım önce. Hop.
What took you so long?
Hop. Ne kadar, niye bu kadar uzun sürdü falan.
Hands up. Put your hands
Zıpla. Ya vuracağım seni de bak, in aşağı.
I'm not shooting at anything.
Bu ne abi, G T A Vice City'den çıkmış adam var ya, bunlar hırsızdı bunlar ha.
Civilian is compliant.
Böyle arabayı falan çalıyorlardı ya çok.
What the hell?
T O C, this is entry team.
Du- durursanız böyle hani şey vardı ya, alışveriş merkezi, onun yanında takılıyorlar.
Civilian is safe, secure, and ready for evac. Uh, roger that. Trailer standing by.
Durunca arabanızı falan çalıyorlardı.
I got point. Get behind me.
Ne şerefsizlerdi ya.
Check. Rejoining you.
Put your hands up and get down!
Aa, silahını bırakmış.
On your six.
Abi hastalığım gitti de hala nezleyim mi? Boğazım tıkanıp duruyor. Çok sinir oluyorum, konuşamıyorum <laughs> çünkü.
You're gonna get me out, right?
Ah! Pardon ya, temizlemeye çalışıyorum, olmuyor.
T O C, this is entry team.
Hani bu oyunu yapmak da kolay olur. Çünkü ne yapacağını biliyorsun. Yani nasıl yapacağın problem.
I'm down! I'm down!
Burada çok adam var, o yüzden bang atın.
Get a bang in there. Clear it.
Hani N B A yapmaya çalışsam oyunda her şeyi yapmışlar adamlar artık hani.
Suspect.
Bana deseler N B A için seni alıyoruz. Hani yeni oynanış mekanikleri bulacaksın falan deseler ben intihar ederim, hani hareketi falan yaparım. Çünkü abi adamlar her şeyi yapmış ya.
Now.
Bırak silahı, bırak silahı. Burası en tehlikeli yerlerden ikincisi. Bir de şu sol altta kapı var, orası da aşırı tehlikeli, çok büyük yer çünkü.
Don't try anything stupid.
Zip him up.
He's not compliant.
Bağıracağına durumu kontrol altına alın.
Roger that, sir.
Make him secure. Zip him up.
Tutukla, tutukla.
Yeah, I help sure.
Güzel.
Secured suspect.
N B A iki K on altıda ne yaptılar peki?
You should have stayed out.
<laughs> Yaralanınca çok komik hareketler yapıyorlar.
Have fun in Rikers, scumbag.
Entry team to T O C.
Restrain
Hani
Injured suspect secure and
suspect.
yeni hikaye modu koydular.
ready for transport.
Grafikleri biraz daha yenilemiş olabilirler.
Roger that. Trailers in the M Ts are standing by.
O da ben görmediğimi sanıyor seni.
Go.
Ama hani Ee, hani iki K on beşi oynadım, iki K on altıyı oynadım.
T O C, this is entry team. Suspect cuffed and secure for transport.
Arada hiçbir fark yok ya oynanış açısından.
Keep it up.
Yani belki çok küçük detaylar değişmiş olabilir de ölmeyin ya, öldü. Lan aynı adamı ölüyorsun bile, gitme oraya. Geri zekalılar ya.
Suspect killed.
Şimdi burada threesome yapıyorlar.
Entry team to T O C.
<laughs> Ulan kesin
Entry team to T O C.
ne ilginç yanımda çalışan adamlar var ya. Ya kim bağırıyorsa onu öldüreceğim, kafamı şişirdi.
We have a stubborn one.
İnmiyor musun acaba?
Civilian down. T O C, this is entry team.
Resmen beyaz Obama var burada ya.
We have a victim down.
Benim harbiden çok pislik bir insana çeviriyor bu oyun.
Copy. We'll be ready for you.
Entry team to T O C.
Kolay bölüm de değil zaten.
Civilian is okay. Ready. Entry team to T O C. Suspect is secured and ready for transport.
Kim bağırıyor abi yarım saattir? Doğum ya. <laughs> Abi doğuruyor musun? Bir şey mi yapıyorsun? Dur seni halledeceğim. Gel buraya. Hayır! <laughs> Lan ya ben kendime şey ettim. Abi adam, iki adam bok yoluna gitti ya.
Be ready to move. In position.
Harbiden bok yoluna gitti. Neyse şu kadından uzaklaşmak istiyorum. Oo! Bir kadından kaçayım derken diğerine yakalandım.
Show me your What is she doing?
İnmiyorsan vuruyorum. Aslında inecekti ama çok yavaş inecekti.
I got point. Get behind me.
Zamanımı harcayacak yani. Girin içeri lan, ne yapıyorsunuz?
At your back. Need a hand with this one.
İşte beşte yapay zekayı düzeltecekler.
Suspect fleeing. This one's suspect down.
Daha güzel fizikler ekleyecekler. Belki yeni birkaç tane oyun modu. Multiplayer'ı artırabilirler.
Police, drop your weapons. Police, drop your weapons.
Ve hani yeni bir campaign, yeni bir harita. Belki diyalog sistemini düzeltebilirler biraz daha. Ve hani dört dörtlük bir oyun olur. Ben yine yıllarca oynarım. Bu oyunu kaç yıldır oynuyorum acaba?
Suspect fleeing. Have a stubborn one.
Ya tabi her gün açmıyorum da.
Suspect spotted.
Hani her üç dört ayda bir geri dönüyorum şaka maka.
Contact has That punk's out of here.
Hiç hani e, ne bileyim eğlencesini kaybetmiyor bu oyun benim için.
Entry team to T O C. Civilian ready to evacuate.
Gerçi şeyde de öyle yapıyorum. Mesela bir mod var. Knights of the Force için. Çok güzel bir oyun aslında ve o modla o kadar çok şey yapabiliyorsunuz ki. O yüzden her e, yıl geri döndüğüm bir oyundur, öldürecektim seni. Francis ya. Francis de şişman bir YouTuber da hani böyle Xbox'ını kırıyordu falan. Onu da bilmiyorsanız Francis karakteri daha çok.
Entry team to T O C.
Hani öyle deliriyor ya adam videolarında, o karakter olarak onu oynuyor.
Civilian is okay, ready
Normal videolarda var hani insan. Manyağın teki değil. Hani alter egosu gibi bir şey.
T O C, this is entry team.
No sudden moves. Tie him down.
Al bunu. Her türlü insan var tabii. Çünkü bütün N P C'leri falan koydum buraya. Terörist var. Ne bileyim evsiz var.
Restrain civilian.
Ev kadını var. Yaşlı teyze var.
Zip him up.
T O C, this is entry team.
Düşman olabilirler. Hostage olabilirler.
Civilian secured and ready to evacuate.
Kimi? Bak mesela hemşire.
T O C, this is...
Ya vuracağım seninle bak.
Civilian restrained.
<laughs> Mal mal hareketler yapıyor zaten. Aa, hop. <laughs> Ne yapıyorsun abi? Yürü git. Dans ediyor adam burada. Aa, Just Dance de çıkmıştı değil mi?
Entry team to T O C.
Hiç oynamıyorum o tip oyunları ya. Çok saçma buluyorum çünkü gereksizler yani.
Fall in and prepare to move. Check.
Bir konudan bahsediyordum da.
Rejoining you.
Sonra başka bir konuya geçtim falan.
Those hands up!
Suspect running.
O, o, o yukarıdalarmış.
With you, sir.
Neyse ki ateş etmiyorlar, ölmüştüm çünkü.
Suspect is compliant. Hands up, now.
Yani dibine girmediğim sürece. İşte bir konudan bahsediyorum, sonra bir konuya daha açtım. Bir konu daha açtım falan filan derken kaybettim neyle hakkında konuştuğumu.
Entry team to TOC.
Ya beni takip etmediği
Cuff that clown.
Already busy, sir.
kadar gıcık bir şey yok. Hadi hadi.
Entry team to TOC.
Oh!
We have a suspect down.
Mermi uçuşuyor kaç. Aa, kolumdan vurmuş ya.
Roger that. Standing by for further reports.
Benim adamlarım ne yapıyor? Adamı yanıma çağırdım şey yapsın diye, tutuklasın diye. Oha. İşte multiplayer olsa bu oyun çok eğlenceli olacak da. Ki zaten eğlenceli olduğuna eminim çünkü daha önce multiplayer'de çok takılıyordum.
Element. Regroup and follow me.
Coming to you, sir.
Ama bilgisayarı değiştirince bu bilgisayarım artık Windows altmış dört bit kullanıyor ve maalesef bu oyunda otuz iki bitte çalışıyor en fazla. O yüzden hani e, farklı bir sürümünü aldım ben. O yüzden hani multiplayer oynayamıyorum. Çalışmıyor direkt hani.
With you, sir.
Sadece single player oynayabilirim altmış dört bite uyarladığım için.
Suspect.
Bak şimdi.
Police, drop your weapons.
Böyle mal mal bağırıyorlar. Vurmaları lazım. Ve benim hani
Regroup on me.
Roger. Moving to you.
bildiğim kadarıyla hiçbir yolu yok. Hani koşan adamları vur diye bir emir veremiyorsunuz.
In position.
Yani mal mal bakıyorlar koşan adamlara. Kaçan adamlara değil, sadece yanında ona ateş eden adamlara da bakıyorlar. Oha!
Suspect neutralized.
Bu arada yapay zekanın da ilginç bir özelliği var.
Keep clearing. Copy, boss.
Kapının arkasından hani sizi vurabiliyorlar.
Suspect.
Ama siz ateş ettiğinizde vuramıyorsunuz. O da çok sinirimi bozuyor.
Area clear.
Ayağımdan vurdu. Şimdi her yere gitmem yirmi yılımı alacak.
TOC, this is entry team. We have a dead suspect.
Get in and clear.
En sevdiğim.
Copy. On red.
Hayır hayır.
Take care. Blue. Get in and clear.
Blue oraya gitsin, Red aşağı gitsin.
On it. Suspect contact.
Put your hands in the air.
Aa, yalnız mavilerden birinde pompalı var. Uzak, uzağa ateş edemeyecek.
Suspect is visible. He's taking off. Let him go. On the run.
Vurun vurun vurun.
Suspect neutralized.
Devam devam devam. Vur lan şunu ateş salak. Salak.
Suspect complies.
Uuu, benim adamlar iyi iş çıkarıyor şu an. Oh! Ho! Fuck you. Kaçmaya çalışıyorlar resmen, harbiden soykırım yaptım şu an. Hak ediyor şerefsizler. Lan vur şunu, vur şunu, vur. Gerizekalı çıktı bu. Neyse ki gerizekalı çıktı.
Suspect killed. Red team. Clear that room.
Red çabuk buraya gel, temizle şunu. Şu da teslim olmuyorsa vur gitsin. Hiç en yüksek puan almak umurumda değil. Oo, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Burası çok karışık demiştim. Aşırı büyük çünkü.
Suspect neutralized.
Tamam, mermi şarjör değiştir.
Gelene kadar adamlar.
Team to T O C.
Ya bunları rapor etmeye uğraşacaktım çünkü yüksek puan almak istesem.
We have a suspect down. Roger.
Bu B K M'deki adama benziyor
Waiting for your all clear.
Gold.
neyse.
Fall in.
Gelin benimle. Bu sefer arkadan girdim fark ettiyseniz. Şimdi burası ön tarafı, burası değil de şuradan ilerlersem ön tarafa çıkabilirim.
Got your back, boss.
Bu güzel bir taktiktir çünkü eğer arkada adam varsa deli gibi ateş ediyorlar oraya. Yani kapının önünde durursanız kapıyı açarken genelde ölüyorsunuz.
Get down!
Salak.
What?
Yürü git ya, yürü git. Hiç uğraşamam bile.
Entry team to T O C. We have a dead.
Polis! Oo, polis!
Prep a stinger. Clear the room.
Gelmeyin buraya, gelmeyin buraya, gelmeyin buraya.
Check. On it.
Çabuk. Çabuk.
Swap the stingers in.
Ya saçım çok fazla. Artık hani saç e, şeyi kullanıyorum, nedir o? Neydi ya bilmiyorum. Dingil dili miydi artık?
Area
İşte her ne atsa nedense aklıma gelmiyor. Saç kıvırcık kullanıyorum, o bile yetmiyor yani. O kadar çok saçım var ki aşağı iniyor.
T O C, this is entry team. We have a dead.
Ve hani saçım artık bana karşı gelmeye başladığında da, hani şirk koşmaya başladığında e, şu anlama geliyor, artık kestirmem gerekiyor yani.
T O C, this is entry team.
Gereğinden fazla uzamış oluyor.
Civilian secured and ready to evacuate.
Orada adam mı gördüm ben?
Regroup and follow me.
Sus lan. Adam coştu.
Over there!
Ne yapıyorsun?
Whoa, dude, what is happening?
Orada terörist var değil mi?
Dude, I ain't the bad guy.
İnanmıyorum. Dediğimi yaptı.
Take care of that room.
Bu yapmadı ama dediğime vuruyorum o yüzden onu.
Police! Hands in the air!
Ne rahat abi ya, işte istediğin herkese vuruyorsun. Artistlik yapıyorlarsa rahat. Benden yap birisi öldü. Sana doğru gidene kadar video yirmi dakika süreceği için direkt öldürüyorum adamı. Kaç kişi öldü? Bari bir kişi ölmüş olsun. En, çünkü en zor yerleri neredeyse bitirmiş durumdayız.
Entry team, entry team.
Şimdi bunları rapor edeyim.
Entry team to T O C. We have a
Cuff that clown.
T O C, this is entry team.
Bağla.
Suspect killed. T O C, suspect is secured and ready for
İşte bu oyunda Max Payne üç e, fizikleri olacak falan.
Fall in and prepare to move. We're with you.
Harbiden çok muhteşem bir oyun oldu SWAT beş. Hala neden yapmıyorlar bilmiyorum. Ki e, yapmalarını da istemiyorum. Çünkü çok güzel bir oyun. Şimdi gelecek E A gibi bir oyun. Battlefront'a yaptığını yapacak bu oyunda da. Sonra hani keşke yapmasaydı dedirtecek beni. Bu arada Fallout dördün çıkmasına çok az kaldı. Bak mutlu oldum şimdi düşününce.
You better stop those bastards.
Yine mi sen? Bir dakika, seni daha önce öldürmüştüm de burada başka biri vardı.
My hands are up!
Hırsız vardı burada.
Civilian ready for arrest. Civilian hit.
Neyse inelim bakalım aşağı. Oyunda bir problem daha var. Büyük haritalarda artık hani her yeri temizliyorsunuz, bazen gözünüzden kaçan, arkaya kaçan adamlar oluyor. İn aşağı lütfen. Ne oldu lan?
Put your hands in the air!
Konuşurken hiç dikkat etmediğim için yakaladı beni önden. Lanet olsun. Son bir kez daha deniyorum. Ölürsem de videoyu bitireceğim artık, yapacak bir şey yok. Kendi challenge'ımı yapacak yapam hani yapamamak kadar kötü bir şey yok.
Gold. Regroup and stand by to move.
Gelin benimle.
In position.
Gaz atalım bakalım.
Open and clear. U C S.
Biraz da şu e, <laughs> Todd Howard'la dalga geçme videosu falan var ya, oradan da normal videolarını gördüm böyle, ne bileyim.
On it.
Suspect.
Hani game development hakkında.
Suspect contact.
Ne bileyim, aslında yapabilsem hoşuma giderdi de.
We
Hani şey var, programcılık var, programlamacılık. O berbat, ben onu yapamam yani, aşırı zor benim için. Hiç uğraşamam.
T O C, this is entry team. Suspect
Hani yaparken zevk aldığım bir şey olması lazım bir de. Oo.
Suspect down.
Stay down.
Sonra artistlik var. Benim hani çöp adam bile çizemediğim için onu da yapamam.
Don't worry, I've got
Hani o yüzden game development'ta herhalde tek yapabileceğim şey design, game design, level design falan.
Restrain civilian. Contact has complied.
Ama hiç işte onları da denemediğim için bilemiyorum.
Take it easy. We're the good guys.
Ama biraz düşünmeye başladım üzerine çünkü ne bileyim.
Entry team to T O C. Entry team to
Yine orgazm sesleri çıkarıyorlar. Of ya.
T O C, this is entry team.
Ee, çünkü
Suspect down and ready to evacuate.
hani bu Lisol iki ya, artık hani bir iş seçmem gerekiyor, bir bölüm seçmem gerekiyor oyundan aşağı.
Copy. We'll be ready.
No, please, don't shoot.
Suspect neutralized.
Öldü değil mi? Öldü aynen. Ya abi susun.
Do we have suspect contact?
Red. Let's keep it moving. Gas and clear.
Tamam.
Roger that, sir.
Takımları yine ikiye ayırıyoruz.
Blue team, take care of that room.
Şunu alın. Ekipmanı mı par- parçalıyorlar? Tamam.
Go, go, go!
Aa, o da çok tehlikeli. Blue ile gidiyorum ben.
Moving forward.
Dikkat et Blue, dikkat et Blue, dikkat et Blue.
So far. Keep it going. Room clear. Room clear.
Tertemiz. İnanmıyorum. Kırmızıya bir şey oğlum. İkisi de ölmüş ya. Bunlar ne tür bir gerizekalı.
Regroup and follow me. Copy. On our way.
Neyse. Bir ara belki yani bu yaz boş zamanım olursa
In position.
T O C, this is entry team.
denemeyi düşünüyorum o tip şeyleri.
Gerard is down.
Bir bakacağım, belki hani sıcak gelir ve onu yapabilirim.
Notify the E M Ts. Entry team to T O C. Reynolds is wounded.
Çünkü şu an e, yapabileceğim şeyler şu, hani direkt e, en sıcak baktığım şey çevirmenlik de hani.
I'm not sure how bad.
Tamam, çevirmenlik iyi güzel ve işini düzgün yaparsan
It's the twenty-first century and the
Entry team to T O C.
bayağı e,
Civilian ready to evacuate.
barbarians are still at the gates.
hani paralı bir işte.
Roger that. Trailer standing by.
Hiç sevmiyorum abi ben. Hani derslerde çeviri yapmak en nefret ettiğim şeylerden biri, hiç hoşuma gitmiyor ve hani kırk yıl boyunca yapacağımı düşünürsek bir işi, özellikle emekli de olamıyorsunuz çünkü mesela şu anki öğretmenler kırk elli yaşında emekli olacak, biz altmış yaşımızda emekli olacağız herhalde.
T O C, this is entry team. Suspect.
Yani bizden sonraki nesiller herhalde iki yüz yaşında falan emekli olacak. O ne öyle abi, altmış yaşında böyle parayı alırken tam böyle ver evladım derken böyle <laughs> gebereceksin herhalde.
T O C, this is entry team. Civilian is safe, secure, and ready for evac.
Copy. Trailer standing by.
Hiç emekli etmeyin daha iyi anasını satayım.
On the ground, now!
Şimdi ne biçim bir yere gidiyoruz biz de ülke olarak, onun, o konuya da hiç girmek istemiyorum şimdi ya.
Suspect complied.
Girersem çıkamam çünkü.
You think you're so tough.
Entry team to T O C. Suspect is secured and ready for transport.
Hadi gidelim bakalım.
Roger. Keep it up.
Herhalde bu arada o oyun hani development'la alakalı en yaklaştığım şey de Little Big Planet falandır.
Mesela ama konsollarda olmuyor abi. Little Big Planet'te o kadar çok seçeneğiniz var ki ama o kadar kötü ki konsolda olmuyor yani. Nasıl yapıyorlar hayret ediyorum.
Keep it going.
Hani ee,
Clear it.
Check.
o çok detaylı levelleri.
On it. Let's roll.
Adamlar kendi oyununu yaratıyor oyun içinde ama nasıl yapıyor abi?
Suspect spotted. Moving forward.
Konsollar, kontroller çok kötü.
Suspect in sight.
There he goes.
Mesela ben e, konsolda yapamıyorum ama P C'de e, bazen hani Far Cry gibi şeylerde çok güzel map designları yaptığımı biliyorum yani.
Bad guy spotted. Suspect spotted. Suspect in sight. Suspect down. Suspect contact.
Hani böyle tabii ki de onu iş olarak, işi olarak yapan bir insan kadar iyi
Move on the run.
Suspect spotted.
yapamıyorum tabii ki de. Hani konsola göre çok daha rahat yapıyorum P C'de olunca.
Suspect down.
Neyse ya. Göreceğiz artık. Ee, bu arada dil bölümünde olduğum için şu an direkt hani Türkiye'de okumaya devam edersem D Y S'ye girip hani.
Regroup on me. Not done here.
O zaman işte tek seçeneğim zaten dil bölümlerindeki şeyler olacak da. Hani reklamcılık falan da olabilir.
Hands up and get down!
Hani ben belki ona da girebilirim. Para alma riskim çok daha az ama hani o işler de YouTube gibi. Başta çok ezik başlıyorsun, sonra yavaş yavaş artıyor. Hani bazen ama şanssızsanız hiç artmıyor ve kalıyorsunuz öyle.
Drop your weapon! Get those hands up! Police, on your knees! Police, get down now!
Uuu. O tip riskler de var işte. Ama hani yurt dışında okuyabiliyorsunuz yine o tip şeyler için de.
Regroup and stand by to move.
Yine bir şey değiştirmiyor. Yine böyle çok ezik durumlara gelebiliyorsunuz. Lan her yerde adam var. Tek başıma oynuyorum resmen ya.
Suspect spotted. I'm with you.
Suspect killed.
Suspect down.
Kaç tane adam öldürdüm. Hadi bir iş yapın anasını satayım.
Hands up. On your knees.
Size niye para veriyoruz biz?
Move on in. Going and gone.
Bakıyorsunuz öyle mama.
In position.
Lan oraya değil, aşağı inin.
Move up. Roger, moving up. In position.
Ya şaka gibi aşağı inseniz siz ne spastik, beyinsiz ve gerizekalısınız.
Go there. Understood. Moving.
Teşekkür ederim. Çok güzel konuşmayın değil mi? Mezuniyet konuşmama da buna benzer bir şey yapmayı düşünüyorum. Neyse hadi bakalım.
In position.
Daha fazla uzatmayayım. Daha çok şey hakkında konuşabilirim de uzun süredir video kaydetmediğim için.
Police, put your hands up! All right, don't shoot!
Yeter artık. Biraz oyuna devam edelim.
All right! Drop the gun!
Bak bırakmıyorsa sonra pes değilse çok geç abi.
Entry team to TOC. We have a suspect down.
Umurumda değil.
Roger. Waiting for your all clear.
Seninle tutuklanmaya <laughs> uğraşamayacağım. Devam. Burada yüzde doksan dokuz ihtimalle adam olacak. Şu baktığım yerde.
TOC, this is entry team. Suspect killed.
Put your hands up and get down!
I'll just stay out of this, okay?
Bir dakika, nereye gitmenizi istiyorum biliyor musunuz? Aa, bunun arkasına geçmeleri direkt. God atın gelin.
U C S on breach.
Ben de şuradan bakacağım.
Copy. On it.
On the ground, now!
Ya bak gerizekalı.
Why you... Oh, oh! Time to move! Police!
TOC, this is entry team.
Kimse yokmuş lan.
No visible threats.
Civilian down, looks D O A.
Kaçmışlar tabi.
Continuing forward. It's clear.
Copy that. Group
Gelin ben de, konuşmaya gerek yok.
On me.
With you.
Neyse adamlara sövdüm de ben arkama bakmıyordum. Bunlar arkadaki herkesi halletmiş.
Entry team to TOC.
Tamam, tebrik ediyorum.
TOC, TOC, this is entry.
Ne kadar çok silah var lan.
Police! Get down now!
Bu da bana This War of Mine'daki bir bölümü hatırlatıyor. Bu da benzer bir yer vardı çünkü orada da. Ve bayağı korkutucuydu. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam
TOC, this is entry team.
Hands up!
şey base'iydi, military.
Easy.
I won't get in your way.
Or ordu yeri yine boğazım gitti bu arada, o yüzden pardon.
On the ground now!
O yüzden hani adamların her birinde silah vardı falan, sizin adamlarınıza hani karakterleriniz gayet önemli oluyordu.
My hands are up. Civilian Don't shoot.
O yüzden hani çok çabuk öldürebiliyorlardı
Gotta stop
Entry team to TOC.
sizi burada.
Civilian re-
Korkuyordum yani.
Police! Get down now!
Çok güzel bir oyundu This War of Mine. Herhalde biliyorsunuzdur zaten, bilmeyen çok az vardır. Bilmiyorsanız en azından duymuşsunuzdur adını.
Drop your weapons!
O yakaladık arkadan.
I'm down! I'm down! Suspect down.
Hadi bakalım.
Entry team to TOC. We have a suspect down.
M G S'e de nefret ediyorum çünkü adam öldürürsem falan karma sistemi var.
Holy cow.
Dishonored videomu izlediyseniz demiştim hani orada da sırf adam öldürüyorsunuz diye o da oyun size resmen diss atıyor.
Mother of pearl. Look at all this hardware. Quiet down.
Entry team to TOC. We've discovered a
Arkada bir adam mı var?
Get
stop.
Ol!
the gun! Do it now! Keep it moving.
Wow man, come on now.
Clear. This is my business.
Here we go.
Let's move!
Suspect is visible.
Police! You can't just order me around.
Officer down.
Şey diyeceğim.
Suspect spotted.
Slow motion'da nasıl koştu? Aa, tek kaldım ben. Ne diyeceğimi hatırlamaya çalışırken. Ya lanet olsun. Karşımdaki adamlar benden daha iyi iş çıkardı. Baksanıza kaç tane adam öldürdüler. Bunlar bir tane bile öldüremedi ya. Bunlara niye para veriyoruz biz? Devlet. Söyle bana devlet. Tek başıma kaldım. iki yüz tane insan var. Aa, yok etti benim. Neyse ya. Ben devam ederdim de. Size bırakıyorum. Eğer isterseniz tekrar deneyebilirim bu challenge'ı. İstemezseniz de yapacağım bir şey yok. Artık yeni şeyler bulmaya çalışırım. Hani konuşacak çok şey daha var aklımda ve devam etmek istiyorum. Ve e, normalde bu problem olmaz ama başta da söylediğim gibi oynayacak başka oyunum yok şu an. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse artık bu konuşturan şeyleri başka videoya saklamak zorunda kalacağım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum size. Ee, harbiden on yedi bin aboneye falan geliyoruz. Hani ilk başladığımda bu kadar olacağını bile düşünmüyordum ben. O yüzden hani çok teşekkür ederim. Verdiğiniz destekler için tabii ki de siz olmadan buralarda olamazdım. Klişe bir söz ama doğru bir söz. Neyse. Kendinize bakın ve hoşça kalın. <laughs> Deliriyorum galiba.